Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Evet, Fortnite'ın son durumu. Fortnite'da neler olacak arkadaşlar? Kong geliyor mu? Godzilla geliyor mu? Battle Royale'de ne gibi bir güncelleme olacak? Bunların hepsini mutlaka soruyorsunuzdur. on dört Ocak tarihinde bir güncelleme bekliyoruz. Güncelleme gelebilir ve bu güncelleme ile birlikte arkadaşlar biz artık Godzilla'yı bekliyoruz. Veyahut da ilk başta bize bir güncelleme yaptıracaklar ve bu güncellemenin içeriği, dosyalar falan zaten şifreleri kırıldığında Fortnite'a neler geleceğinin spoilerları gelecek. Ee, bir de şunu söyleyeyim, diğer sezon, yani e, bu chapter'ın diğer sezonu, chapter altı ikinci sezon yetmiş gün sürecekmiş arkadaşlar. Az sürecek. Bu sezonu çok uzun tuttular. E, ve Mazi de bu sezonun sonunda ikinci sezona geçiyor. Yani ikinci sezonda arkadaşlar işte yeni lootlar, yeni loot alanları, işte eğik evler metasına doğru gidiyoruz ve o zaman Mazi çok çekecektir düşünüyorum. Şu an dereceli giremiyoruz arkadaşlar. Dereceli de e, Unreal olacaktık dün. Fakat cidden oyun bulmuyor. Kaldım yani şampiyon yüzde yetmiş dörtte. Hiçbir şekilde oyun bulmuyor. Yanınıza bir oyuncu çekmeniz lazım. İşte elmas öyle mesela ablanız bakın elmas şu an elmas iki. Çektiğimizde buluyor. Yani şu an Ranked'da bir sıkışma var Fortnite'da. Çünkü çok fazla Ranked mod geldi. İşte balistik var, e, mazi dereceli var, Battle Royale dereceli var, yeniden dereceli var. Her şeyde bir dereceli var. Evet, çoklu sistem güzel. İstediğini istediğin oynasın. Ama Ranked sistem abi çok fena çökmüş durumda. Bilmiyorum katılanlar var mı? Beğenilerinizi bekliyorum. E, yeniden modu o da güncelleme alacak. Chapter bir, Chapter iki, Chapter üç, Chapter dörtteki yeniden haritalarını oynayabileceğiz. Bence çok güzel bir yenilik bu. Yenidenin fazla oynanmasının nedenlerinden bir tanesi arkadaşlar şu. Hızlı bir oyun, ölüm maçı gibi. Beni sarıyor mu? Ulan zaten bir günde Unreal olduk. Hem sıfır yani burada Unreal olmanın da bir mantığı yok aslında. Çünkü burası bir ölüm maçı ama zevkli mi? Allah var zevkli. Çok zevk veriyor ama ana Battle Royale kardeşim. Taş fırın Fortnite'çi, Battle Royale'ci mazi oynar. Yani mazi cidden Battle Royale'i son doruğuna kadar hissettiriyor. Bandaj, Circle metası, yokluk içinde oynuyorsun. Battle Royale oyunu dediğin zaten budur arkadaşlar. Tryhard olmalı. Şu an mesela Battle Royale'lerde önemli olan alandır değil mi? Circle'dır. Ama oyun o kadar hızlı ki Chapter ikiden Chapter üçten sonra. Hani Circle artık hani arabaya bin kaç. İşte ışınlanma at, oradan zıpla, oradan trambolin at falan filan. O yüzden dediğim gibi mazi daha çok sarıyor arkadaşlar. Bugün mazi oynayacağız birinci sezonda. Ee, bir diğer söyleyeceğimiz, şimdi her şey çok birikti arkadaşlar, sizlere hızlı hızlı anlatıyorum. Bu arada şu Fortnite Mobile'den de arkadaşlar bu kostümü almayı unuttum. Bunu almam lazım, az da kalmış. Şöyle e, görevler. Şimdi Fortnite yeni görevlerle bize seslendirme yapması lazım. Bakın Kong ve Godzilla geliyorsa bu sezon üç boyutlu bir eventin bu haritada olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın olması lazım ya. Mutlaka olması lazım. Ama dediğim gibi Fortnite artık şöyle bir metaya gitti. Ee, çok fazla mod, Roblox gibi işte bir community gibi. Burada her yere bir mod getirdi ama anlık oyuncusu fena değil. Şu an Marvel e, Rivals çıktı arkadaşlar. Oyun içerisinden de bu Marvel Oyunu konuşacağız. E, Marvel oluşu, işte onun da bir rekabetçi oyun olması. Valorant ilk çıktığında da bunu görmüştük ama Marvel Rivals cidden güzel. Anlık oyuncusu da çok iyi. Sezon bir geldi hatta bugün. Ee, güzel olmuş. Bakalım yeni güncellemeyi bekliyoruz. Şimdi hiç bekletmeden oyuna geçelim arkadaşlar. Mağazada bizleri çok destekleyenler var. Arkada oynatıyorum zaten konuşurken de. Çok teşekkür ediyorum. Bakın mağazada muhteşem şeyler gelmiş arkadaşlar. U G C doksan koduyla kaçırmayın. Instagram'da bakın böyle paylaşıyorum. Herkese açık yapın. Ee, bütün bu anime karakterlerin arkadaşlar geldiğini gördük. Ee, Avatar gelmiş. Bakın kaçırmayın. Mükemmel kostümler var. U G C doksan'la siz de bu kostümlerin sahibi olabilirsiniz. Android on yedi falan bu arada çok aşırı güzel kostüm. Hayatım mağazaya bir gelsene.
Geliyorum.
Aşağı gelsene Android on yedi. Yani Fortnite metasından dışarıda bir konsept. Çok iyi lan bu. <laughs> Aşağı in, Dragon Ball'a gel.
Hangisi?
Turuncu olacak mağaza bak. Aşağı gel.
Ha, gördüm gördüm.
Android var bak orada, küçük çocuklar. Android on yedi ile on sekiz. Çok anime bilmediğim için arkadaşlar.
Oha!
Bak tıkla bir, kız erkek alınabilir ha ikimiz.
<chuckles>
Bak sen kız, ben erkeği alabilirim.
Evet, çok şirin.
Çok iyiymiş bu arada arkadaşlar. Vallahi kaçırmayın. Ben size söylüyorum. Kaçırmayın arkadaşlar. Aa, geometrik de gelmiş. Çok iyi. Hadi bakalım mazi girelim.
Black.
Arkadaşlar ranked bulmuyor. Ne yazık ki anlık oyun çok az. Mazi normal maç geçelim bakalım. Let's go. Atladık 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 atladık. Adam geldi bu arada. Ben direkt önden atlıyorum. Abi çok sarıyor buranın ruhu ya. Geldi adam.
Ya, of.
Sen nereye atladın?
Saçma sapan bir yere atladım ya.
Valla. Ben güzel loot buldum bu arada. Giriş seviyesi lootum var. Hoppa, pompalı da buldum. Giriyorum ben bu adama.
Nerede bu ya? Aa, çok kötü silah geldi bana.
Pompalı var burada, gelebilirsin.
Geleceğim.
Benim ev boş galiba.
Ee,
Arkadaşlar şimdi izleyin, sessiz ve derinden gireceğiz.
hayatım ben öleceğim büyük ihtimalle canım.
Bak burada bu var. Öleceğim mi? Hayır ölemezsin. Ben şimdi in... Adam bende.
Öldü.
Sen vurdun. Aa, önümdeki adam vurdun. <laughs>
<chuckles>
Burada da adam var. Gördüm adamı. Adamlar önümde. Adam önümde. Attık bombayı. İzle şimdi. İzle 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 kanka izle. Öldü.
O da öldü.
Kaç, kimi vurdun?
Şu arkadaşı değil. Direkt düşmedi.
Pompalı attım buraya, alabilirsin.
Direkt düştü mü senin vurdu? Yok, düşmemiş.
Hayır.
Ha.
Sağda bak, önümde bir tane adam. Adam adam adam. Buraya gel.
Nerede? Ha, gördüm.
Bende.
Bir can bas.
Helal. Ablanız oynuyor be.
Hayatım al bunu.
<laughs> Ver, teşekkür ettim. İçmez, içirir, yedirir.
<chuckles> Bir de bizim Yusuf.
Allah'ım. <laughs> Arkadaşlar chapter bir ya. Adam.
Hadi canım.
İlk hak yapıyor lan bu. Hadi gel. Haydi gidelim. Go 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 go. Soldan gidelim. Ama ana Battle Royale budur be arkadaşlar. Yani cidden oynaması çok zevkli ya. Tamam build yapalım. Burada galiba daha adam kalmadı.
Bence de kalmamıştır.
Adam direkt zırhı da basmış orada vurduğum adam ya. Çalmış zırhları. Bakayım şuradaki sandıktan ellilik çıkardı eskiden. Selamun aleyküm. Var mı da? Al medkit buldum. Al medkit'i. Tak takın gücünü göstereceğim bugün. Sen medkit'i al.
Yeni silahlar gelmiş hep ya.
Evet evet şey S M G falan geldi.
Evet.
Direkt gidelim şeyi de vururuz. Kaynak kaplıcaları vururuz. Evet arkiler siz ne yaptınız? İyisiniz. Keyifler yerinde.
Oh, okul da tatil olacak. on gün kaldı herhalde.
Oh, Cuma da bugün. Şimdi G T A beş serisine başlıyoruz.
Oh.
Days Gone'a da başladık arkadaşlar. Geçen oturdum videolarımı izledim. Ablam dedi ki şöyle dedi, Dilara dedi ya şu eski videolarına bir bakayım. Metro Exodus'u gördük. Bir ağladık.
Evet ya.
Eski solo videolarım, o prime dönemde full time solo çekiyordum hatırlayın. Yani mükemmel. Medkit'i bastın mı?
Bu arada hikâyeli oyunları oynamayı oynamaktan ziyade izlemeyi daha çok seviyorum ben.
Bas medkit'i. Aynen aynen. Akşamlar ablanız Last of Us izliyor valla.
Hı.
Şunu aldık. Şunu şuradan attık. Onu oraya aldık. Hop elli çıktı. Al sen elli. Hem medkit'i bas hem elliyi bas. Bas hemen. Medkit sende değil mi?
Ben de basmayacağım şu an.
Ha iyi. Bas bas. Bas bas. yüz ol. Hmm, A W P'ye sonra hemen tak diye gidersin. Bu arada burada kesin takım var.
Doğru. Gazla fullenmek gibi.
Aynen. Gel gel direkt soldan gel, kaynara gidelim.
Geliyorum.
Arkadaşlar o yüzden biz ben ne yapacağım abi? Oyun tanıtımlarına başlıyoruz. Şimdi biliyorsunuz Marvel Rivals'te de bir birinci sezon falan gelmiş. Oraya dönen bayağı Fortnite oyuncusu var bu arada. Adam önümde. Gel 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 var.
Pompalın var değil mi?
Bu evin arkasında, tamam mı? Unutma.
Gördüm, gördüm.
Seni bekliyorum.
Ama çok uzaktayım, bekle.
Burası mazi abi. En sevdiğim olay bu. E-sporcu da olsan oynayamıyor adam burada. Geldi adam.
Adam üstte, üstte, üstte. Gördüm.
Gel.
Bana da göstertirsen ben vururum onu.
Öldü.
Helal.
Tamam. Bunlar böyle giriyor. Deniyor işte tek başına mazi de. Şimdi diğer chapter'ları mazi biliyorsunuz arkadaşlar. Yani kaç sene önceki o olay. Şimdi adam buraya geliyor. Adam chapter üç, chapter dört oyuncusu hızlı oyuna alışmış. Burada oynayamıyor. <laughs> Oynayamadığı için çok zevkli ya. Gel.
Klasik var mı sende? Atayım mı?
Yok yok ben tak tak oynuyorum.
Tamam.
Tak tak deli ediyor adamı. Tamam klasik güzel vuruyor ama arkadaşlar bunda direkt iki üç vuruşa headshot bitiriyorsun. Eğimini ise net tak tak oynam. Hatırlayın ben chapter birde full time tak tak oynuyordum. Gel gidelim. Alan nerede? Alan bu arada bizim oraya doğru daralacak. Gel biz bir fabrika bölgesine gidelim.
Adam geliyor buraya doğru. Ta ileriden. Gel.
Tamam.
Soldan doğru açı alırız. <clears throat> Sen beğendin mi Last of Us'ı?
Bu arada ç- yani şöyle gameplay açısından iyi değil ama hikayesi çok güzel. Yani izlemesi çok keyifli.
Değil mi? İzliyor. Her akşam arkadaşlar böyle uyurken Last of Us izliyoruz abi.
Aynen.
Beni de izlettiriyor böyle şimdi. Ben de merak ettim. <laughs> Oynamaktansa.
<chuckles>
Gameplay'i beni de sarmıyor bu arada. Dizi tadında zaten. PlayStation oyunları zaten dizi tadında ya. Ya iki tuşa basıyorsun, sadece film gibi izliyorsun.
Valla gameplay gameplay'de Resident Evil üzerine yok yani bence.
Aynen. Gameplay artı hikaye değil mi? Ablanız tam bir Resident Evil hayranı.
Evet. Tam bir fanıyım yani.
İnanılmaz hem de. Tam fanı, bütün serilerini biliyor. Zaten o birazcık daha böyle hikaye türü e, dizi gibi ilerleyen oyunları seviyor. Bir de Fortnite'ı seviyor. Doğru mu?
E, Bir de Fortnite.
Doğru mu arkadaşlar?
Evet.
Haydi go.
Evet. Sırf Fortnite oynamak için C S'yi sildim. <chuckles>
<laughs> Düşün yani. on yıllık C S'cisin.
Bu arada bu sezon farkında mısın? yüz, kaç levelim? yüz altı levelim ben.
Aynen yüz on level oldun neredeyse.
Yani
Adam var gel. Bot mu lan bu?
geldim.
Gel bakayım. Bu adam ne yapıyor lan?
Sen hiç inanma onlara ya. Arkamı sıkıyor bu arada. Ne yapıyor?
Build de atıyor. Yeni oyuncu. Öldü. Vallahi ne olduğu belli değil ya adamın.
Ay.
<laughs> Hemen dans ediyor. Yusuf roleplay.
<chuckles>
Gel. Perakende adam olabilir. Dikkatli olalım. Son yerde belki birazcık adamlar gelebilir. Hadi gidelim. Hadi gidelim, bitirelim şu işi. Arkadaşlar siz ne tarz oyunlardan hoşlanıyorsunuz yazın. Ben daha çok P V P biliyorsunuz. Çok fazla hikaye oynamıyorum ben. P V P rekabetçi oyunlara bayılırım abicim. Mesela Escape from Tarkov. Bayağı oynadım. Hani öyle söyleyeyim, aylarımı verdim oyuna. C S G O, C S Counter bir beş bir altı demeye gerek yok. Bir tanesi de Fortnite. Fortnite'da seviyoruz. Fortnite'ın zaten gameplay'ini sevdiğimiz için oynuyoruz arkadaşlar. Ranked veyahut da unranked maç hiç fark etmez. Gir yeniden oyna.
Aynen.
Halbuki yeniden ölüm maçı gibi bir şey. Orada Unreal olsan ne olur, olmasan ne olur. Zaten ikinci, bir günde Unreal olduk orada. Çok kolay yeniden Unreal olmak ama olay ne? Sarıyor. Silahlar güzel, gameplay güzel. Zaten Fortnite'ın gameplay'i bozulursa abi Fortnite biter. Bak açık söyleyeyim. O yüzden adam yıllardır bu gameplay'i bozmadı. Tebrik ediyorum. Ee, bir işte şu koşu olayı falan bir sıkıntı çıkarttı. Sadece bir bunu bozmuşlardı. Ee, o da biraz adamlar hızlı build atmasın diye bu yapıldı, açık söyleyeyim. Artı olarak arkadaşlar, yani şu an mazinin gelişi, şimdi ay sonunda buradaki mazi ikinci sezona geçiyor bu harita. Demiştik zaten.
Ne olacak?
İkinci sezona geçecek. Ne olacak? Yeni loot alanları gelecek. Yeni lootlar gelecek. Şu an bu mazi ya. Ne olduysa aynısı olacak. Buraya eskinin bir tek şeyi eklemişler yani.
Hı hı.
Şu anda olup da koşu. Stamina mesela eskiden Fortnite'da yoktu. Sadece böyle gidiyordun. Ama şu anki daha güzel.
Ha, bu arada insanları, insanları sıkar o ya.
Mesela şu bak. Bak şu. Bu yoktu mesela bak. Şu tırmanma.
Hı hı.
Tabii öyle olsaydı zaten hiç kim bayağı oynamazlardı.
Oyun zaten çok yavaş şu anda.
Tabii canım. Şu an Fortnite'ın zaten bu mazi sezonu şu an çok az oynanıyor. Çünkü niye loot yok? Ranked aşırı zor ki oyun bulmuyor arkadaş.
<unintelligible>
Adam var.
Gördü beni ha. Şu ağacın önünde arkasını. Tamam öldü.
Öldü.
Gel.
Hemen öldü galiba. Değil mi?
Hı hı. Bunlar boting olabilir ya. Ama az var. Chapter altıda aşırı... Oha bu ne lan? Meyve suyu var burada. Chapter altıda aşırı az var. Sen adamı lootla. Son yerde güçlü bir ekiple kapışacağız çünkü. Hop bunu da aldık. Hop bunu da aldık. Hop bunu da aldık. Şimdi evet, Days Gone serimiz devam ediyor arkadaşlar. Bu akşam atacağım bu Fortnite videosundan sonra. Biz de şu anda ilk başta da dediğim gibi Fortnite'daki ha gidelim.
Drop var. Drop'ta adam var galiba.
Güncellemeyi bekliyoruz arkadaşlar.
Hı. Adam yok.
Şimdi G T A beş serimiz de gelecek. Gerçek hayat. Sosyal arkadaşlar. O da çok saracak. Drop'ta adam yok ya. Gel gel. Birisi birini vurdu. Son yerde güçlü bir rakiple fightlayacağız.
Evet arkadaşlar, benim bu arada abone olun benim kanalıma, olur mu?
<laughs> Buyur.
Teşekkürler. Ve ne videosu çekelim? Lütfen yorumlara yazın. Çünkü ben bu aralar tıkandım birazcık.
Evet evet.
Ne videosu çekeceğimi bilmiyorum. Bana yardımcı olun.
Çekeriz çekeriz hayatım ya. Artık Instagram'ırlar, TikToker'lar meşhur olmuş. Bütün mahremiyetini çekiyor. Yani on üç yıllık, on dört yıllık arkadaşlar. Hayatımda burada, sosyal medya hayatımda beni biliyorsunuz. Yani kırmızı çizgileri olan bir adamım. Kırmızı çizgilerim olmasaydı şu an zaten piu, İçinden geçmiştik her şeyin arkadaşlar. iki milyon abone olmuştum. Hype'lı dönemde de.
Ya boş ver ya. iki milyon olacağına beş yüz olsun. Öyle olacağına.
Aynen öyle hayatım ya. Sağlam çocuklar olsun, bizi bırakmayan değil mi? Seven böyle.
Evet.
Bu arada şuradan bir ileri doğru gidelim. Aha arkada bir build atılmış. Gel gel. Ön tarafa doğru gidelim. Mazi full yürüme simulator arkadaşlar. Full yürüme simülasyonu. Gel. O yüzden millet girmiyor, <laughs> anladın mı?
Ama sohbet ediyoruz ya.
Büyük ihtimal. Ya zaten sohbet için açıyorum ya ben videoları hayatım. Benim zaten izleyicilerim beni hep derdi abi ben hiç oyuna bakmıyorum, senin kamerana bakıyorum diye. <laughs> Full muhabbet edelim.
Hı.
Derlerdi babacan adamsın diye hayatım. İlk Twitch kanalım benim Babacan T V'ydi. Bak bunu bilenler çok az, nadirdir. Düşün. Babacan T V.
Baboş T V.
Babo o ne? Gel.
<chuckles>
Köprüde adam olabilir bu arada. Kimse yok ya harbiden. Adam var mı? Sanki adam var. Aynen köprüde adam var. Koşuyor. Soldan da bir adam koşuyor.
O ne ya?
Gel böyle sağa doğru. Köprüde bir tane adam var. Onu da alalım. Bu arada oyunda e, şimdi hatırlayın mazinin ilk zamanı bir bot sayısı açıklandı. İşte düşürüldü falan. Chapter altı özellikle. Abi Chapter altıda aşırı fazla var ya. Yeni başlayan oyunculara yönelik bir şey olabilir. Hani elo sistemine göre de değil. Ben kendim de giriyorum. Adam altımda. Aşağı atla köprünün.
Duydum.
Mesela baksana abi. Bak görüyor musun yani? Böyle bir şey yok.
Oy aşağı düştüm.
Oy yiğidim oy civanım.
Hayatım ya boşluktan aşağı düştüm.
Al. Bir şey olmaz, zırhın gitmesin yeter. Bas bunları sen. Ben gideyim diğer adamı vurayım hemen. Hoppa. Şşş, ne oluyor lan? Biri ateş etti.
Gördüm adamı dur.
Nerede? Ben adamı görmedim bu arada.
Yukarıda.
Adamı gördüm.
Lan
Vur vur. Nice. Tamam.
adama medkit atıyorum.
<laughs> Gel gidelim. Abi normal maç var ya, Fortnite'da hiç oynanmazmış ha, ben sana söyleyeyim bak. Hani kendimizi kandırmayalım. Bu yaptıkları çok saçma iş yani.
Ne?
Zevk alamam hayatım, görmüyor musun? Hep dandırikten oyuncular geliyor ya da bot geliyor.
Evet. Ya biz muhabbet etmek için açtık zaten.
Aynen.
Böyle olsa ranked oynarız.
Aynen gel. Şimdi millet Marvel Rivals oynuyor birazcık daha. Ondan sonra yeni sezon da gelmiş ona. Hatırlayın ilk Valo çıktı. Ee, Fortnite'ın bütün kitlesi Valo'ya gitmişti. Çünkü Fortnite o zaman çok kötü bir sezon getirmişti. Bir baktık herkes Valo. Şimdi Valo da bitti. Farkındaysanız bir Fortnite bir hype'landı işte geçen sene. Mazi geldi falan böyle işte zaman makinesi geçmişe döndük.
Şey de güzel, event de güzeldi.
kırk dört milyon oyuncu, ha Snoop Dogg eventi falan filan. Şimdi bir de bir Marvel Rivals oyunu şu an piyasaya sürüldü. Hani Overwatch mantığında Marvel olduğu için de birazcık tuttu. Hani anlık oyuncusu fena değil. Fortnite'ı geçemiyor ama e, anlık oyuncu fena değil. Şimdi oraya siz oynuyor musunuz yazın.
Nereye gidiyorsun hayatım? Bak bak.
Yeni sezon gelmiş. Ben de böyle bir bölüm çekerim. Bakarız. Gel. Vurdu abi adamı.
Alan
iki ve iki kaldık hayatım. Bunlar gerçek oyuncu. Bilgin olsun.
alan geliyor ama.
Gelsin. Alana kafa atarız.
Hı, benim şey yok. beş beş vuracak.
Dur geliyor, ben vuracağım şimdi adamı. Hani gerçek oyuncu bunlar. Bunlar da bizim gibi hayatım. Karı koca girmişler.
<chuckles> Bakayım neredeler.
Yürü. Alana doğru yürü. Alana doğru yürü.
Bilmiyorum, ben zaten yakınlaştım sen git.
Sen yürü. Sen yürü. Sen yürü. Vuracağız şimdi onları. Bekle. A W P adam, dikkatli ol, tamam mı? İyi oyuncu bunlar.
Tamam gidiyoruz.
Şimdi vuracağım ben. Nasıl ya? Sen yürü alana, hiçbir şey olmayacak. Ben gelirim.
Tamam. Ben şurada pusu kurayım onlara dur.
yüz. Tamam, arkadaşının zırhı yok artık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Oy yiğidim oy civanım.
Hoppa. Çok iyisin. Alana girmişsin. Yap bu build'ine. Yap bu build'ine. Ah bir bilseler oyun Fatih'i ile fight diyorlar.
İndirdim.
Gösterme sakın, tamam. Düşersen biter. Hiç düşme, ben sağdaki adamı düşüreceğim şimdi.
Hı.
Yanlış yaptı.
Bir can.
Helal. Nasıl bir can? Ablanız oynuyor ya.
Alanda ölecek o.
Alana yürü. Alana yürü. Gel çık buradan, çık buradan, çık buradan gel. Full zıpla, tamam mı?
Aşkım çıkmadım oraya.
Buraya çıkarsan daha iyiydi. Neyse. yüz. Pingi görüyor musun? Tamam tamam, o adam daha iflah olmaz.
Oo.
Şu an canı otuz birinin. Build atmayı unutma. Sen misin o build atan?
Evet benim benim alttan.
Vurdum, düştü. Bas adama, bas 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 bas. Git adama bas, git adama bas. Aynen.
Tamam.
Git adama bas.
Of.
Geldim, go.
Öleceğim mi?
Böyle var ya, duo oynamak çoksa. Ata aferin sana, işte bu. Oldu oldu, pişti pişti pişti. Git vur son adamı. Nice. Helal, aferin. <laughs> Gel. Sen seviyorsun bu dansı, gel.
Allah'ım.
Aferin. Geleceğin Fortnite sefiri Harley Quinn. Evet arkadaşlar. Ee, harbiden saçma sapan bir maç oldu. <laughs>
<laughs>
Ama muhabbet ettik, özledik. Bu arada arkadaşlar işlerim var. İşlerimden dolayı şimdi Days Gone, Maze Gone atıyorum size. Dedim Fortnite'da da bugün arkadaşları bir karşılayalım şöyle. Güzel bir muhabbet edelim. İlk başta konuştuk. Video girişinde Fortnite'da ileri vadeli olarak neler gelecek dereceliği görüyorsunuz arkadaşlar. Hiç oyun bulmuyor. Ee, Battle Royale'in şeyi beni sarmıyor. Godzilla falan geldiği zaman üç boyutlu bir şekilde. O zaman Battle Royale çok saracaklar ama şu an tıkandık. Yani Fortnite oyuncuları olarak hak veriyorsunuzdur bana. O yüzden güzel adımlar atılması gerekiyor. İlk başta dediğimi tekrardan yineliyorum. Yani hala insanlar dereceli yeniden oynuyor. Burayı oynamıyor. Bu da Fortnite'ın bir hatasıdır. Bak tekrar söylüyorum. Mağazada U G C doksan on beş günde bir arkadaşlar buradan sizden kalkar. Bak benden kalkmış. U G C doksan yazarak efendim mağazadan da bizleri destekleyebilirsiniz. Rocket League'de de mağazada bizleri destekleyebilirsiniz. Epic'ten oyun alırken de arkadaşlar sepete ekliden bizi destekleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.